Baş ağrıları asrın hastalıklarından bir tanesi. Bugün doktora bütün dünyada en sık başvuru şikayetidir. Ve yetişkin nüfusun yaklaşık %90'ı baş ağrısı sorunu yaşamaktadır. Ama tabii ki her baş ağrısı aynı değildir. Bazı insanların başının bir tarafı ağrırken bazılarının diğer tarafı ağrır. Bazılarında genel bir ağrı olur. Bazılarında ağrı başlar, saatler içerisinde geçer. Bazılarında bir başlar, 3-4 gün devam eder. Baş ağrısının neden olduğuna dair bütün dünyada çok ciddi çalışmalar yapılmakla birlikte net bir veri maalesef yoktur. Burada tabii ki sık karşılaştığımız ağrılardan bahsediyoruz ama bilinen bir takım nedenler var. Bunlar içerisinde migrende olduğu gibi bir takım hormonal faktörler, beslenme faktörleri, genetik yatkınlık, onun dışında stres tipi, gerilim tipi baş ağrılarında olduğu gibi stres ve gerilim, bir takım kimyasal düzensizlikler, bir takım hormonal faktörler, gene migrende olduğu gibi beynin etrafındaki ve içindeki damarlardaki bir takım düzensizlikler ve sinirlerle ilgili bir takım hastalıklar baş ağrılarına sebep olur.